Ne demiş Mustafa Kemal Atatürk? Ben sporcunun zeki, çevik ve aynı zamanda ahlaklısını severim demiş. Değil mi çocuklar?
Evet.
Evet çocuklar, Serra hocamız hazır. Biz hazırız. Ekran başındaki sevgili arkadaşlar, siz de hazırsanız. Haydi çocuklar, spora!
Evet çocuklar, spora başlamadan önce ne yapıyoruz? Isınıyoruz, değil mi? Ondan önce de esnememiz gerekiyor. Şimdi baştan aşağı doğru bütün vücudumuzu esnettireceğiz. İlk önce başımız. Önce öne, arkaya. Öne, arkaya. Ayaklarımızı hafif aralıyoruz. Benimki gibi. Bana dikkat edin. Tamam. Şimdi solumuza, sağımıza. Solumuza, sağımıza. Yanlarımızı esnetiyoruz ve kaslarımızı çalıştırıyoruz. Solumuza. Parmak uçlarımızı ayak parmak uçlarımızla birleştiriyoruz. Neden? Bacaklarımızın arkasındaki kaslar esnesin diye. Evet. Şimdi yukarı doğru, meyve ağacına doğru uzanıyoruz. Uzan, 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 uzan. Hangi ağaca uzanıyorsunuz?
Elma. Meyve ağacı.
Efendim?
Elma. Elma.
Tamam, aşağı doğru parmak uçlarımıza. Gerilin, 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 gerilin. Şimdi minik hareketlerle başlıyoruz. Ayaklarımızı, evet, minik minik yürüyüşümüze başlıyoruz. Bakayım nasıl yürüyorsunuz. Hızlanayım mı biraz?
Evet.
Ne dersiniz?
Evet.
O zaman bir, iki, bir, iki, bir, iki. Hadi bakalım. Yerlerinizde, matlarınıza sahip çıkın arkadaşlar. bir, iki, bir, iki, bir, iki. Sol ayak, sağ ayak, sol ayak. Bakayım, sağ, sol. Şimdi jumping jack diye bir hareket var. Ellerimizi ve ayaklarımızı açın. Zıplıyoruz. Bir, iki, bir, iki, bir, iki. Şimdi matlarımızın üstüne oturuyoruz. Oturduk mu? Bacaklarımızı karnımıza doğru çekip bırakacağız. Bir, iki, bir, iki. Esnemeye geçelim, ondan sonra da bitirelim. Tamam mı? Hiç kalkmayın, hiç kalkmayın. Oturduğumuz yerden esneyelim. Hadi, ben çok sevdim oturmayı.
Soldaki e, bacağımızın arkasındaki kasları esnetiyoruz. Şimdi sağdaki ayağımızın parmak ucuna değiyoruz. Aferin size. Hadi ayağa. Hadi bakalım ayağa. Evet çocuklar, iyi miyiz? Tamam, o zaman sporumuzu bitiriyoruz. Lütfen birbirimizi alkışlayalım çünkü çok güzel bir spor yaptık. Teşekkür ediyorum. Arkadaşlar sporla kalın, sağlıkla kalın.